Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dayı Yeğen kanalının yeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar kasa açacağız. Bayağı bir fazla kasa biriktirdim ve altı bin kupa olduk arkadaşlar. Oley, yes, işte bu. Şimdi öncelikle arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız arkadaşlar inşallah açtığınız ilk kutudan karakter çıkar. Öncelikle ben küçük kutulardan açmaya başladım. Bakalım bu bölümde karakter çıkartabilecek miyiz? Bizim altına ve şu görmüş olduğunuz etkinlik biletlerine çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Bakalım şöyle hızlı hızlı açalım. İnşallah güzel şeyler çıkar diyecektim de. Yani güç puanları daha da fazla çıkacak. Zaten bizim karakterlerimizi yükseltmemiz gerekecek arkadaşlar. Bu bulu yükselteceğim ve Shelly'e herhalde bir dakika kaç tane şey lazım? Evet, bayağı bir fazla <laughs> lazımmış. Neyse boş verin. Shelly'yi bu bölümde yükseltemeyiz. yetmiş tane altın verdi. Bak iyi. Karakter verdi mi? Yok be. Keşke böyle karakter çıksa ya. Bu küçük kutulardan çok fazla ümidim yok ama arkadaşlar ben yine tekrar tekrar kutuları açmaya devam edeceğim. sekiz tane elmas verdi. Oha, bak bunu beklemiyordum. yirmi tane elmasım oldu. Neyse tamam, açmaya devam edelim. Bu bölümde karakter çıkartabilir miyim bilmiyorum. Ay ne oldu ya, ben bir anda karakterleri falan... Aha, karakter mi geliyor yoksa? Çok bekledi. Hayır be. Ha, bir tane bilet verdi galiba. Evet, bir tane bilet vermiş. Bak nereden biliyorum ya, bayağı bir tahmin etmeye başladım. Şimdi bu arada arkadaşlar normalde yüz tane olduğunda açacaktım. Bana bu görmüş olduğunuz Brawl Stars hala özel teklif vermiyor. Sadece iki tane kutu veriyor. iki tane kutu içinde özel teklif almaya gerek yok. Şimdi bundan birazcık daha açalım. Bakalım bunlardan bir şey verdi mi? Evet, üç tane daha bizim bonusumuz var. Yani taş bonusu var. Küçük kutulardan açacağım arkadaşlar. on tane bundan açıp sonrasında tekrardan ben büyük kutudan açacağım. Yeğenim böyle yapıyordu. Normalde yeğenimle böyle kutu açılım videoları gelecekti. Ama arkadaşlar kendisi bu hafta sonu gelemedi. Dersleri çok fazlaymış. O yüzden bu haftayı yeğensiz <laughs> geçireceğiz. Dayı olacak sadece arkadaşlar kanalda. Ama bundan sonra her gün e, yeğen videolarını atmaya çalışacağız. Yani dayı yeğen videolarını atmaya çalışacağız daha doğrusu. Evet, bundan bilet verdi. Birazcık daha açalım. Yok, bundan da hiçbir şey vermedi. Bu arada onun hesabına girip kupa falan kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ondan da böyle kutular falan birikti. Onu da açacağız geldiğinde. Evet, bilet vermeye devam ediyor. Tekrar tekrar açalım. Evet. Bundan hiçbir şey vermedi. Bonus ver bari ne olur. Hadi karakter verecek mi acaba ya? Çok merak ediyorum da. Tamam, şimdi büyük bir tane açacağım. Bu arada şey mega kutu da açacağız arkadaşlar bu bölümde. Şey neydi ismi? E, kupa yolundaki mega kutular var ya. Onlardan açacağım. Eğer karakter çıkarsa çok güzel olur benim için. Bunlardan bayağı bir fazla güç puanı geldi. Hemen şu küçük kutuları bir harcayalım. Ben hep karakterlere giriyorum ya. Vallahi. Neyse tamam. Evet, bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan biz on beş bin abone olduğumuzda çekiliş yapmaya başlayacağız. Haberiniz olsun. Taş çekilişi falan vesaire olacak yani. Instagram açıklama kısmında mevcut. Ters maske yazıp da Instagram'a gidebilirsiniz Instagram'dan. Evet. Takip etmeyi unutmayın ne olur. Çok rica ediyorum. Hadi.
Ya buna karakter vermiyor ya. Bu, bu şey bozuk. Kutular bozuk. yirmi iki tane şey verdi. Evet, bundan da vermedi. Shelly'yi yükselteceğiz yani. Shelly'ye güç puanı gelsin. Evet, bilet yerine keşke bize taş verse ama bilet de lazım oluyor arkadaşlar. Kutu kasmak için bilet lazım oluyor. O yüzden hiçbir şey demiyorum. Bilet de versin, taş da versin. Hatta ikisini birden versin. Hatta arkadaşlar yedi tık versin. Yani yedi defa tıklayalım kutuya da yok. Bundan da karakter çıkmadı. üç tane küçük kutumuz kaldı. Kaç tane kutu açtık bilmiyorum ama sanırsam otuz beş tane küçük kutudan vardı. Tamam mı? üç tane de büyük savaş kutusundan vardı değil mi? Evet, üç tane otuz sekiz. Yani bir kırk tane kutu açtık ama hiçbir şekilde bir tane karakter çıkaramadık değil mi? Galiba çıkmadı. Evet, yana bir şey var. Evet, e, bilet verdi. Şimdi mega kutuya doğru bir gidelim. Güç puanını ben arkadaşlar Shelly'yi almak istiyorum. Shelly güç puanını al bakalım. Aldın mı? Bu niye bu kadar yavaş ya? Yavaş olması birazcık beni şey yapıyor. Evet, mega kutuyu açıyorum. Savaş kutusu var. İşte yüz elli altın var. Aa, savaşçımız da var. Bak sekiz bit savaşçımız da varmış. Onu da açalım. Allah'ım inşallah yedi tık olur, ne olur. Çıkar mı acaba? Ha, çok korkuyorum ya. Evet. Vallahi çok korkuyorum ama açtım. Ee, vermedi galiba. beş tık olunca vermiyor muydu? Vermedi galiba. Verdi mi? Ah be, vermedi ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun ama bayağı bir fazla güç puanı çıktı. Bu da bir sevindirici bir haber. Kaç tane Shelly'e çıktı mı? Yok, çıkmamış ama Tik karakterimize çıkmış. Ben o karakteri çok seviyordum. Tekrardan Shelly'ye alıyorum güç puanlarını. Ve son küçük savaş kutumuzu açıyoruz. Ve bundan da altın güç puanı Shelly'e çok güzel. yedi tane de olsun yani, hiç yoktan iyidir. Evet, buradan bir tane daha arkadaşlar altınımız var. Güç puanı alıyorum. Hemen Shelly'e tekrardan güç puanı aldım. üç yüz oldu. Buradan da yeni bir karakterimiz var. sekiz bit. Evet, bunu çok seviyorum. Kaç tane karakterimiz oldu? Bakalım bir. yirmi dört tane karakterimiz oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane yeni karakterimiz var. Ben bunu hemen bir deneyeyim. Birkaç oyun girelim arkadaşlar. Sonrasında videoyu bitirelim. Bu bölümde normalde kasadan karakter çıkartmayı istiyordum ama arkadaşlar çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Her zaman karakter verecek diye de bir şey yok. Ya bu kutular şans işi arkadaşlar. Çok şanslı olmanız lazım. Böyle ender veyahut da gizemli veyahut da sarı şeyler işte, işte bilmiyorum. Ender mi deniyor onlara? Tam olarak bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar yani böyle sarı karakterlerden çıkartırsak daha da güzel olur. Şuna birkaç tane vurayım ben. Gel bakalım buraya. Yanlış tarafa ateş ettim senin yüzünden. Tamam, birazcık daha vurdum. Bence bu orada saklanacak. Yok, geliyor hala. Çok az kaldı. Gel buraya gel. Kaçma. Neyse tamam. Bu güç puanını ben alacağım. üç yüz elli iki üç yüz elli iki vuruyoruz. Yani üç yüz elli falan vuruyorduk galiba değil mi? Taban hasar ne kadar bilmiyorum. Sadece bir kere yeğenimin hesabında oynadım bunu. Yani hoşuma gitti. Hasar arttırıyor falan. Bayağı güzel bir şey. Hatta neydi bu? Neydi ya? Yerden bir tane meyve suyu topladığımız şey de var ya. Daha da güzel oluyor bu. Gel bakalım buraya. Bayağı bir fazla vurduk vallahi. Aha, sen ayva yedin. Keşke ortaya koysaydım. Aa, bir tane daha var.
Ben senin ultine vuracağım bu arada. Sen çünkü hasar olarak çok fazla vuracaksın. Hayır! Ultime ne yaptın sen? Gel buraya, kaçma. Gel buraya. Seninle hesaplaşacağız. Sen çok uğraştın benimle. Ben de seninle uğraşacağım. Neyse tamam, buradaki güç puanını da alacağım. Sanki buradan vuramayacağım. Sanki buradan vuramayacağım. Gel bakayım buraya. <laughs> Ha, vurabiliyorum. Menzil bayağı bir uzun. Yani bunu bir on seviye yaparsam çok hasarı olur. Gerçekten çok hasarı olur. Kaç mermi atıyor bilmiyorum. Ben tam ortaya bir tane bırakacağım ulti. Selamun aleyküm. Gel bakalım buraya. Sen bir öl bakayım. Hesaplaşma. Aha. En sonunda baş başa kaldık. Gel bakalım buraya. Oo, altı yüz yetmiş iki vurdum. Evet, bu da öldü. Evet, yani kupası düşük olduğu için çok fazla oyunu bilmeyenler geliyor. Hemen bir oyun daha girelim. Seviye atladık. Yeah, ikinci rütbe olduk. on, on kupa mı kazandık? Evet. Sola girdiğimiz için on kupa kazanıyoruz. Kaç tane bizim ekstradan şeyimiz vardı ki? Kupa puanımız vardı. Yok, sanırsam on tane falan vardı. Neyse, buradaki oyunu da bitirelim. Sonrasında videoyu kapatalım arkadaşlar. Canlı yayın açmayı düşünüyorum ama yani ne zaman açsam diye düşünüyorum ama bir türlü karar veremedim. Menzil ne kadar? Bayağı uzun, baksanıza. <laughs> Çok ileriden vuruyorsunuz. Ha, burada şey var. Şuradasın. Evet, vurdum birazcık. Ultimde olduysa vurdum, evet. Hafiften vurmuşum. Son üç mermi falan gitmiştir. Buradaki güç puanlarını kimse almıyor. Tabii ki ben alacağım. Bu arada ben e, joystickle oynamayı daha çok seviyorum. E, klavyede oynayınca güzel oluyor ama böyle oyun koluyla oynayınca da daha da efsane oluyor arkadaşlar. Daha rahat oluyorsunuz. İşte arkanıza falan yaslanabiliyorsunuz, ne bileyim. Böyle uzanarak bile oynadığım oldu oyunu. Evet, yani video dışı oynadığımda uzanarak falan da oynuyorum. dört kişi kalmış. Hadi öl bakalım sen de. Ne kadar dayanıklı kutular ya. Keşke bunların içinden meyve suyu çıksa. Aslında var ya, ben e, Brawl Stars yerinde olsam ne yapardım biliyor musunuz? Mesela şimdi bu kutuları açtın ya, iyi veya kötü şeyler de çıkabilse daha da güzel olurdu. Mesela nasıl şans blokları var ya Minecraft'ta. Aynı onun gibi. Nerede ya bu arkadaş? Burada mı saklanıyor? Ha, şuradaymış, gel. Gel buraya, altı bin altı yüz canı var. Benim yedi bin canım var. Şuradan vurdum tabii ki. <laughs> Öldü. Öldün sen. Şuraya ultimi atıyorum. Vurmaya başlıyorum. Hop. Bu kadar basit. <laughs> altı yüz kırk vurdum. Güzel. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. sekiz bitimiz var. Ee, bu çıktı yani kupa yolundan almak zorunda kaldık. Bir sonraki bölümlerde ne yapacağız? Hemen size söyleyeyim. Geri çıkalım. Kaç tane kutumuz var? Evet, bir tane kutu puanımız varmış. Şimdi burada bir şey daha verdi. Şunu da alayım. Savaşçıları falan yükseltiriz. Şimdi bu büyük kutudan sonra arkadaşlar bakın. bir, iki, iki olmadı, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane mega kutuyu aynı anda açacağım. Yani kutu açılım videoları geldiğinde kupa yoluna hiçbir şekilde dokunmayacağız arkadaşlar. Büyük kutular ve mega kutuları açacağız sadece. Bakalım onlardan karakter çıkartabilecek miyiz? Bu bölümde karakter çıkmadı. Yeğenim yok çünkü yeğenim olmadığı için karakter çıkartamıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve de bay bay.
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Az daha kaydı kapatıyordum arkadaşlar. Lütfen takip edin ne olur. Rica ederim. <laughs> Hadi görüşürüz.